Gerçek bir hayat hikayesinden esinlenerek hazırlanmıştır.
Tahmin bile edemezsiniz. Abi radar nasıl?
Wow, çok iyi görünüyor adamım, basit ama işlevsel, hemen aktif ediyorum.
Tamam. Arabanın üstüne koyuyorum abi.
Diji radar aktif.
Harika, süper.
Diji düşük irtifada hızlı birçok nesne algılandı. Bunların uydu olmadığı kesin. Radarı uydu irtifası olan egzosfere çekiyorum. Diji bu nasıl bir teknoloji böyle adamım, bu radarla düşük frekansta bile, yörüngedeki bir sineği rahatlıkla izleyebiliriz.
Evet, çünkü onu ben yaptım abi. Işınla radarı birleştirdim.
Diji sen bir dahisin adamım, ışınla radarı birleştirmek çok zekice bir fikir, radar frekans dalga boylarından kaçabilirsin ama ışınlardan asla kaçamazsın.
Aynen, kesinlikle abi. Abi şimdi beni iyi dinle. Eğer elektromanyetik fırlatma başarılı olur da kendi uydumuzu yörüngeye oturtabilirsek, gerçek dünyayı da tıpkı sanal dünyalar gibi hissedebileceksin. Bunun ne demek olduğunu ve neler yapabileceğini biliyorsun değil mi abi?
Evet, bunun ne demek olduğunu gayet iyi biliyorum, dinlemesi bile heyecan verici Dijicim.
Evet, heyecan verici. İşte bu yüzden hataya kesinlikle mehal vermemeliyiz abi. Çok para ve çok zaman harcadık abi. Neredeyse beş yüz defa bu sistemi burada farklı şekillerde kurduk.
Olumsuz, beş yüz defa değil, sadece dört yüz doksan iki defa denedik Dijicim.
Abi sayılara takılma, ne demek istediğimi anla. Hataya yer yok, tamam mı?
Tamam Diji, sadece net sayıları veriyorum, her zaman ve her koşulda seninleyim adamım.
Abi her şey aile için. Her şey aile için.
Her şey, aile için.
Tamam öyleyse. Abi sanal fırlatmayı başlat.
Sanal fırlatma başlatılıyor. Geri sayım başlıyor. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Sanal fırlatma sistemi emir bazında aktif Diji.
Tamam abi. Bir numaralı enerji bobinini aktif et.
Tamam. Bir numaralı bobin, aktif.
Güç değer kontrol.
Tam güç, sabit, stabil.
Harika. Abi trafo bobinini aktif et.
Trafo bobini, aktif.
Harika. Gerilim değer kontrol.
Yüksek gerilim, sabit, stabil.
Süper. Isı değerleri nedir abi?
Normal.
Harika. Abi namlu kontrol.
Namlu içi elektromanyetik raylar, pozitif. Namlu içi roket, negatif, algılanmadı.
Abi roket yerleştirildi. Namlu kontrol.
Namlu içi elektromanyetik raylar, pozitif. Namlu içi roket algılandı, pozitif.
Tamam. Abi şimdi dikey yatay Rodin bobinini aktif et.
Dikey yatay Rodin bobinleri, aktif.
Abi tüm sistem değerleri kontrol.
Aktif sistem enerjisi, normal. Aktif sistem ısısı, normal. Aktif sistem güç, tam güç normal. Radar menzil, eksosfer, frekans dalga boyu normal, ışıma yoğunluğu, normal. Anten titreşim, normal.
Tamamdır abi. Bütün sistemleri tam güçte çalıştır. Ve fırlatma için geri sayım başlatma. Hadi abi.
Aktif sistem tam güçte. Fırlatma için geri sayım başlatılıyor. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Elektromanyetik fırlatma doğrusal eksende sıfır virgül bir sapma ile gerçekleştirildi.
Evet.
Roket elektromanyetik namlu çıkış hızı, saatte iki bin üç yüz kilometre. Atış yüzde yüz başarılı Dijicim.
Çok iyi.
Tebrikler adamım.
Evet, matematiğe göre yüzde yüz başarıyla fırlattık abi. Kağıt üzerinde işler böyle. Bakalım fizikte işler nasıl olacak. Abi P C'ye geç.
Tamam.
Abi reel fırlatma sistemini başlat.
Elektromanyetik real uydu fırlatma sistemi başlatılıyor. Real fırlatma için geri sayım başlıyor. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Real fırlatma sistemi, emir bazında aktif.
Tamam abi. Bir numaralı enerji bobinini aktif et.
Tamam. Bir numaralı bobin, aktif.
Abi güç değer kontrol.
Tam güç, sabit, stabil.
Abi trafo bobinini aktif et.
Tamam. Trafo bobini, aktif.
Abi gerilim değer kontrol.
Yüksek gerilim, değişken, stabil.
Değişken mi? Abi ısı değerleri.
Isı normalin biraz üstünde.
Abi namlu kontrol.
Namlu içi elektromanyetik raylar, pozitif. Namlu içi elektromanyetik roket, negatif algılanmadı.
Tamamdır. Abi roket yerleştirildi. Abi namlu kontrol.
Namlu içi elektromanyetik raylar, pozitif. Namlu içi elektromanyetik roket, pozitif algılandı.
Harika. Abi şimdi dikey yatay rotary bobinlerini aktif et.
Tamam.
Dikey yatay Rodin bobinleri, aktif. Eksen değerleri, normal, stabil.
Abi tüm sistem değer kontrol.
Aktif sistem enerjisi, düşük.
Düşük mü? Abi neler oluyor?
Diji Rodin bobinleri real dünyada kırılma yaratmak için hesapladığımızdan yüzde altmış daha fazla enerji harcıyor.
Daha fazla mı enerji harcıyor? Buna inanamıyorum. Matematiğe göre kağıt üzerinde her şey doğruydu abi.
Kağıt üzerinde her şey doğruydu evet, ama senin de söylediğin gibi Diji, fizikte işler bazen değişebiliyor.
İşler bazen değişebiliyor. Abi her şeyi doğru yaptık ya. Abi diğer değerler nedir?
Kontrol ediyorum. Aktif sistem ısısı, düşük. Aktif sistem gücü, tam güç, değişken. Radar menzil, eksosfer. Frekans dalga boyu, normal. Işıma yoğunluğu, düşük. Anten titreşim, yüzde altı virgül bir sapma.
Abi bu değerlerle değil uzaya uydu atmak, kaleye gol bile atamayız. Abi nerede yanlış yaptık? Halbuki yer çekimini, atmosfer yoğunluğunu, hava sürtünmesini, ses duvar basıncını, her şeyi, elektrikli kabloları, saçaklı kabloları bile tek tek telinden kaç volt elektrik geçiyor onu bile hesapladık. Neredeyse bu deneyi beş yüz defa farklı şekillerde burada defalarca kez denedik.
Hayır Dijicim, beş yüz değil, tam olarak dört yüz doksan ikinci deneyimiz.
Harcadığım para, zaman. Bize muazzam bir enerji lazım abi. Muazzam bir enerji. Belki de beş yüz defa başarısız olmamızın tek sebebi bu. Bize muazzam bir enerji lazım.
beş yüz değil artık dört yüz doksan üç oldu Diji.
Abi şu an sence sayıların bir önemi var mı? İstediğim tek şey yatay ve dikey eksende reel, yani gerçek bir kırılma yapıp kendi uydumuzu atmak abi. Allah aşkına basit bir deney ya. Elektromanyetik fırlatma. Yapmak istediğim tek şey real dünyada bir kırılma noktası oluşturup oradan kendi uydumuzu göndermekti. Ve biz başarısız olduk abi.
Schweizer.